Değerli izleyenler, 2021 yılı buzağı destek başvuruları geçtiğimiz günlerde başladı. Başvurular 24 Aralık tarihinde sona eriyor. Yetkililer ise çiftçileri başvuruları zamanında yapmaları konusunda uyardı.
2021 yılı buzağı desteği başvuruları geçtiğimiz günlerde başladı. Tarım ve Orman Müdürlükleri ile Ziraat Odaları çiftçileri başvurularını zamanında yapmaları yönünde uyardı. Buzağı desteği başvurusunun son tarihi 24 Aralık 2021 olduğu hatırlatıldı. İl ilçe Tarım ve Orman Müdürlüklerinden başvuru makbuzu alınarak birlik üyeleri, üyesi olduğu birliğe, kooperatif üyeleri de üyesi olduğu kooperatifte, üye olmayanlar ise ilçe Tarım ve Orman Müdürlüklerine bireysel başvuru yapmaları gerekiyor. Buzağı desteği için aranan şartlar ise şöyle: doğduğu işletmede 4 ay kalmalı, erkek buzağlarda şap aşısı, dişi buzağlarda da şap ve brusella aşısı yapılmış olmalı. Doğum parametrelerini sağlıyor olmalı. Buzağı, malak, manda desteği kapsamında programlı aşıları tamamlanmış, 4 ay ve üzeri yaşta ilkine buzağlama yaşı en fazla 810 gün olan düvelerin buzağları ile son 2 yıl buzağlama arası süre en fazla 450 gün olan ineklerin doğan buzağlarına geçen yıl olduğu gibi buzağı başına destek 370 lira olacak. Etçi buzağlara buzağı başına 600 lira destek verilecek. Geçen yıl olduğu gibi ilave buzağı desteği alacak 22 il değişmedi. Buna göre Ağrı, Ardahan, Artvin, Bayburt, Bingöl, Bitlis, Elazığ, Erzincan, Erzurum, Giresun, Gümüşhane, Hakkari, Iğdır, Kars, Muş, Ordu, Rize, Sivas, Şırnak, Trabzon, Tunceli ve Van illerinde doğan buzağlara buzağı başına ilave 100 lira ödenecek. Döl kontrolü protokolü kapsamındaki boğalardan suni tohumlama sonucu doğan buzağlara ilave 50 lira destek verilecek.